En sevdiğin Türk atasözü hangisidir?
Gülü seven dikenine katlanır.
Yapma ya.
Yalova'ya ilk kez gelen birine bunu kesin yapmalısınız diyeceğiniz şey ne?
Yani öncelikle bir marinayı gezmesini tavsiye ederim. Bir de Altınova gibi çok güzel bir ilçesi var. Sırtı deniz, karşısı orman olan Altınova'ya mutlaka gidip hatta oradan mutlaka ev almalarını tavsiye ediyorum.
En sevdiğin Türk atasözü hangisidir?
Her ağaçtan kaşık olmaz.
Toplum olarak en büyük gücümüz nedir?
Bir milletin gücü tankı topu tüfeği değil, imanlı ve inançlı gençleridir. Toplumun en güçlü fertleri gençlerdir. İmanlı ve inançlı olmaları gerekir. Adaletle ve liyakatle yöneticilerdir. Başka da bir şey değildir. Yani toplumumuz ancak bu şekilde güç sağlayabilir.
Toplum olarak en büyük gücümüz nedir?
Türkiye.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Gelecek ile ilgili en büyük endişeniz nedir?
Para olmamak.
En sevdiğiniz Türk atasözü hangisidir?
Akıl akıldan üstündür.
Kafanı kullan. Yok.